Komşu hakkı ve bununla ilgili tavsiyeler bölümüne geldik. Allah Teala şöyle buyuruyor. Ve'abudullaha ve la tuşriku bihi şey'a ve bil valideyni ihsana ve bizil kurba vel yetama vel mesakini vel cari zil kurba vel caril cunubi ve sahibi bil cemmi ve ibnis sebil ve ma meleket eymanukum. Nisa suresi 36. ayet-i kerime. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şey ortak koşmayın. Anaya, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve maliki bulunduğunuz kimselere, hükmünüz altındaki kimselere iyi davranın. Bu ayet-i kerimede müminlere 10 vazife verilmektedir. Bunlardan birincisi, insana her şeyi esirgemeden vermiş olan Allah Teala'ya ibadet et, kulluk. Allah'a kulluk edin. Ve ona hiçbir şeye ortak koşmamak, şirkten uzak durmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte bu vazifemizi Allah'ın kulları üzerindeki hakkı diye ifade buyurmuştur. Şirk koşmamak, ona kulluk etmek. İkincisi, anaya babaya saygıda kusur etmemek ve onlara karşı evlatlık vazifesini yapmak. Evlatlık vazifesinin kulluk görevinin hemen peşinden zikredilmesi üzerinde dikkatle düşünülmelidir. Yani Allah, yaratıcı olan Allah'a kulluk, sonra dünyaya gelmemize vesile olan, yaratılmamıza vesile olan anne babaya iyilik. Üstelik bu sıranın daha daha başka ayetlerde de gözetilmesi son derece manalıdır. Cenab-ı Hak hemen kendi hakkından sonra anne babanın hakkını getiriyor. Üçüncü vazifemiz akrabayı koruyup gözetmek ve onlara iyi davranmak. Yukarıda sözünü ettiğimiz önem sırası burada da söz konusudur. Ana babadan sonra kendilerine karşı ahlaki sorumluluk taşıdığımız kimseler akrabalardır. Allah, anne baba, akrabalar. Tanımadığımız birine yaptığımız yardım bir iyilik sayıldığı halde akrabaya yapılan yardım iki iyilik sayılmaktadır. Yani her Müslümana iyilik yapabiliriz, sevaptır ama akrabaya yapılırsa iki iyilik sayılır. Bir, Müslümana iyilik sevabı, iki, akrabaya iyilik sevabı. Dördüncü vazifemiz yetimlere sahip çıkmak. Kendilerini himaye eden yakınlarını kaybetmiş olan yetimlere kol kanat germek. Onlara sahip çıkmak insani bir vazifedir. Beşincisi fukaraya yardım etmek. Zaruri ihtiyaçlarını giderecek maddi imkana sahip olmayanların sıkıntısını gidermek. Bu imkana sahip olanların Allah'a şükran borcudur. Kendisi imkanlar içerisindeyse bir insan bunu teşekkür olarak yoksullara, fakirlere yardımcı olacak. Altıncısı yakın komşuya iyilik etmek.
Evi bize yakın olan veya hem yakın komşu hem akraba hem de din kardeşi olan kimselere el uzatmak Allah Teala'yı razı eder. Aşağıdaki hadislerde bu konu işlenecektir. Yedincisi, uzak komşuya iyilik etmek. Evi uzak olan veya akrabalık bağı bulunmayan yahut Müslüman olmayan kimselere de yardım etmeyi dinimiz tavsiye etmiştir. Komşu üçtür. Bir, gayrimüslim komşu bir hakkı vardır. Müslüman komşu iki hakkı, hem din kardeşliği hakkı hem komşu hakkı. Akraba Müslüman komşu üç hakkı vardır. Hem komşuluk hakkı, hem Müslümanlık hakkı, hem akrabalık hakkı. Ayet-i kerimede uzak komşu, yakın komşu, önce yakın sonra uzak komşu zikrediliyor. Sekizincisi, yanındaki arkadaşa yardım etmek. Okul arkadaşı, sanat arkadaşı, yol arkadaşı, hayat arkadaşı, iş arkadaşı olan kimseleri koruyup kollamak makbul birer ibadettir. Yol arkadaşı. Dokuzuncusu, yoldan gelen kimseye, yolcuya ve misafire ikram etmek. Memleketine veya gitmekte olduğu yere ulaşabilecek imkanı bulamamış kimselere yardımcı olmak. Yolda parası biter insanın, ihtiyacı olur. Yolcuya her ne kadar memleketinde zengin bile olsa ona zekat da veriliyor. Memleketine gidinceye kadar yardımcı olmak için. Onlar yurtlarına, yuvalarına kavuşturmak ne güzel bir iyiliktir. Onuncusu, köle ve cariye gibi himayeye muhtaç olanlara yardım etmek veya memurlarımıza, işçilerimize, hizmetçilerimize yardım etmek. Kölesi ve cariyesi bulunanlar onları kendi kardeşleri ve birer Allah emaneti olarak görecekler. Yediklerinden onlara da yedirecek, giydiklerinden onlara da giydirecekler.